Kız Mine hadi sildin mi buraları?
Öf, sildim anne, yeter ya.
Hızlı ol biraz hızlı.
Daha iki gün önce temizlik yaptık. Nereden çıktı şimdi bu?
Hadi bak buralar bal dök yala olacak.
Kim geliyor ya? Bu kadar önemli mi?
Geldiğinde görürsün. Al bakayım şunları hadi tozları al.
Başlayacağım her gün temizliğe ya. Kül kedisinden farksızım resmen.
Arkadaşlar kanala abone olup en az yüz bin like yaparsanız sevinirim.
Yeter ya, bıktım ya.
Ana geldiler. Kız hoş geldin Mendebur, sefalar getirdi. Hoş bulduk Ayşe. Bizim kızla günlük temizliğimizi yapıyorduk bilirsin, çok titiz bizim kız. E, seninki gelmedi mi? E, benimki akşam gelecek. Önce siz bir konuşun dedi bakalım. E, iyi bari geç bakalım içeri geç hadi. Geçelim tabii şekerim, ben de bileziklerim.
Hayır ya, bu kadın mı geldi? Nefret ediyorum ben bu kadından.
Ay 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 anam anam anam. Ay bileziklerim yamulmuş. Senin kız mı temizledi buraları?
E tabii.
Şimdiden sevdim senin kızı.
Ne yapsam, evden mi kaçsam? Ah, buldum. Okulda yaz etütleri başladığı için okula gitmek zorundayım diyebilirim. Tek yapmam gereken bizimkileri aramak. Aç Berra, aç. Alo Berra. Şey çok acil bizim eve gelebilir misin?
Gelemem canım. En son acil dediğinde ne olduğunu gördük.
Neden?
Ayrıca şu anda ödevleri bitirmeye çalışıyorum.
Berra bu sefer gerçekten çok...
Görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi seni şu kızı bir çağır da bir şeyler ikram etsin bize.
Berkcan aç artık. Kesin uyuyor. Sudenaz.
Mine! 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 Ders falan çalışıyor herhalde. Niye gelmiyor anlamadım. Ben bir çıkıp bakayım mı? Ben şimdi ona duyurmasını bilirim kız. Kız! Mine!
Bu kadarını bitkisel hayattaki bir insan bile duyar. Sanırım inmek zorundayım. Biri beni mi çağırdı yoksa bir ses mi duydum? Eğer bir ses duyduysam yukarı çıkabilirim.
Kız ne demek seni mi çağırıyor? Deminden beri bağırıyorum burada. Komşular bile dışarıdan bize bakıyor.
Merhaba Mendebur teyze.
Kız bana bak, senin bu kızda işitme kaybı falan mı var yoksa?
Aa evet tabii, kulaklarım sıkıntılı benim.
Yok canım, Türk gibidir benim kızım. Ha yani. Ne dedi?
Anlamadım ne dediğini, duymuyorum ya ben.
<laughs> Zaten bir şey dememiştim gelin.
Ne?
Gelin.
Ne gelini be?
Bak isteyince kulakları nasıl duyuyor bunu. <laughs> Bakalım gözleri de göreyim mi? Al bak.
E Hasan abi değil mi bu?
Kız abi deme lazım olur değil mi Ayşe? <laughs>
Nesi komik tam olarak?
Mine dön be. Etrafında bir dön bakayım sen. Ha?
İyice saçmaladınız yani.
Dön kızım dön. Ha? Ay biraz da çırpı gibi bir şeymiş bu ya. Etli butlu olsaymış iyiymiş.
Kusura bakmayın da siz de biraz fazla kilolusunuz o zaman. İnsanları dış görünüşüyle yargıladığınıza göre.
Dile bak dile. Pabuç gibi maşallah. Sen şimdi kaça gidiyordun?
Lise ikiye geçiyorum.
Aysel bu bayağı küçükmüş ya. Üniversite okuyacak mı? Okuyacağım diyor da işte.
Okuyacağım diyor da derken tabii ki okuyacağım.
Kız sana mı sorduk? Annenle konuşuyoruz şurada. Sonuçta annen İzin verecek ya da vermeyecek. Aysel, bizim o kadar zamanımız yok söyleyeyim.
Ay, bana geliyorlar anne.
on sekiz oldu mu bu iş biter.
Anne! Yani şey, öksürük krizi.
Kaç çocuğun olsun istersin söyle bakalım.
Ne bileyim ben ne çocuğu, ben daha on altı yaşındayım zaten.
Ya kızım işte on sekizinden sonra.
Şu an öyle bir düşüncem yok. Uzun zamanda olmayacak muhtemelen.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Kız hadi git git. Bize bol köpüklü bir Türk kahvesi yap da görelim bakalım hamarat mıymışsın.
Yalnız benim okuldan bir etütü...
Büyüklerine hizmet etmekten daha önemli ne işin olacak hadi. Kız kayınvalide, ah mendebur teyzen doğru söylüyor. Hadi bakalım bize bol köpüklü bir Türk kahvesi hadi Mine.
Yaparım tabii. Yaparım.
Aa, aa, o eliyle bir şeyler mi yaptı orada?
Yok canım, ne yapacağım ki? Gerçekten Türk kahvenize de başlayacağım, size de başlayacağım. Keşke okullar açılsaydı ya, bıktım bu evden. Bir de bol köpüklü istiyor hanımefendi. Tabii canım, yaparım ben sana bol köpük, hiç merak etme sen. Anneme de kıyamıyorum ki. Anneminkine de mecbur tüküreceğim. Sudenaz hadi aç ya.
Kız Mine! Nerede kaldı kahvemiz?
Geliyorum ya, geliyorum. Vahiy yoluyla inmiyor herhalde bu kahveler. Alo Sudenaz. Beni çok acil buradan kurtarman lazım lütfen.
Bu bir bant kaydıdır. Aşkolar Miami'deyim.
Miami mi?
Beni sakın aramayın, sormayın.
Ama, ama Sudenaz...
Bye. Nerede kaldı kahvemiz?
Bay bay. Geldim, geldim. Alamayın, geldim, geldim. Alın bakalım şu sizin.
Kız bak bu becerikli ha. Biraz fazla bile köpürmüş.
Afiyet olsun. Biri doğal köpük, diğeri yapay.
Bana bak, içine geçenki gibi abuk subuk bir şey koymadın değil mi kız?
Saçmalama anne. Tabii ki atmadım. Belki biraz.
Güzel, güzel. Hamaratlık testini geçiyor bu kız.
Beğendiniz mi? Bu kadın gerçekten midesiz.
Afiyet olsun canım benim. Aa, bakın bakın bakın. Hanım da hanım hanımcık çıtı pıtı güzel mi güzel bir gelin görüyorum.
Bir dakika, yoksa siz şu anda...
Aha geldi.
Kurtarıcım geldi.
Hoş geldin Asa.
Selamünaleyküm babaanne.
Babaanne mi? Aysel, ben sana demeyi unuttum. Bizim oğlan geçen de kaza geçirdi. Kafayı vurdu. Hiçbir şey hatırlamıyor şimdi. Doktor düzelecek dedi ama bakıyoruz işte biz de. Ne yapıyorsun oğlum?
Tanımadı da beni.
Ha, tanımadı seni tabii. Beni, beni zor tanıyor. Seni nasıl tanısın? Şişt, bana bak. Git şimdi içeri. Çiçekleri çiçekleri doğru Mine.
Al bacım çiçek.
O Mine değil, o Mine değil.
Ne bakıyorsun lan deşi? Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun lan?
Kurtarıcım derken bundan bahsetmiyordum.
Tamam. Aa. Al bacım çiçek.
Ay. Ee!
Çiçekler bayandır, bayanlar çiçektir.
Çiçek senin babandır. Ne oluyor burada? Biri artık bana açıklama yapabilir mi?
Şş, oturun bakalım, oturun hadi. Şimdi Mineciğim, benim oğlum genç, dalyan gibi bir delikanlı. Parası da var maşallah.
Ahmet abi.
Dur bir abi deyip duruyor. Lazım olacak sana.
Ne lazım ya, siz kafayı mı yediniz artık?
Anne ne diyor lan bu kız?
Lan mı? Abim abi demem bu çiçeği var ya senin kafanda parçalarım.
Tamam abla sakin ol da hayırdır yani.
En büyük aşklar da nefretle başlar demişler değil mi kız Aysel? <laughs> Tabii bence de.
Ne aşkı ne saçmalıyorsunuz siz, açık açık konuşun yoksa birazdan gerçekten çığlık atacağım.
Madem öyle söylüyorum o zaman. Benim oğlan geldi zaten kaç yaşına Mine. Bu kazadan sonra da bir çok değişti, böyle bir embesile döndü vallahi anlamadım ama doktor düzelecek diyor, hiç merak etmeyin. Sen de on sekizine girer girmez benim oğlanla evlendireceğiz.
Ne?
<laughs> Fıtı fıtı.
İkinci bir şok geliyor ne?
Ne oldu kız, beğenemedin mi dalyan gibi delikanlıyı?
Dur bir dinle. Neyi dinle? Ya siz gerçekten hastasınız.
Kız oğlum tamam hasta da iyileşecek yani.
Onun en azından beyni yamulmuş ama senin ruhun kara.
Kızım.
Oğlunu başkalarına vermeye çalışıyorsun.
Aa, İnsan gelecekteki kayınvalidesine böyle sözler mi söyler? Terbiyesiz!
Ay, çıldıracağım ben ya. Gerizekalılar, ben odama çıkıyorum.
Beğendi ha beni kerata.
İlk şok tabii, normal yani. Hani zamanla alışacaktır. Ara ara biz onları görüştürürüz zaten. Aysel on sekiz yaşına var da.
Hay Allah ya. Yanlış bir şey mi yapıyoruz acaba? Ebu Bekir Sıddık, çok acil bizim eve gelmen lazım. Neden diye sorma, sadece kız gibi görünerek bizim eve gel. Çok acil lütfen. Kim ki şimdi?
Aa, sen kimsin kız?
Merhaba ben, ben merhabalar. Şey ben Mine'nin okuldan arkadaşıyım da. E, etüt vardı bugün, yaz etütü. Biz Mine'yle etüte gide e, etüte gidecektik Mine'yle de.
Allah Allah. Mine hiçbiri gelecek falan demedi bana bugün. Adı neydi kızım senin?
Şey ben Ebu Bekir, Melda ben teyzeciğim. Etütten arkadaşıyım Mine'nin.
Ha iyi bakalım, hadi geç. Mine yukarıda odasında.
Teşekkür ederim teyzeciğim.
Ne kadar hızlısın. Bu halin ne? Annemleri nasıl atlattın?
Tabii ki şöyle.
Merhaba teyzeciğim, Mine içeride mi?
Tamam, buna gerçekten kandılar mı?
Ben profesyonelim. Ee ne oldu anlat hadi.
Görücüler geldi.
Bir dakika, nasıl yani? Bayağı görücü mü?
Bayağı görücü.
Hangi devirdeyiz biz?
Bilmiyorum, gerçekten çıldıracağım artık ben bu evde. Benimlere etüt için geldiğini söyledin mi?
Evet söyledim.
Etüte gideceğiz teyzeciğim.
Nereye gidelim?
Bizim orada bir park var, belki kafayı dinleriz.
Tamam, ben hemen toplanıyorum.
Ben hayal mi görüyorum yoksa daha demin sen erkek miydin?
Magic.
Benim bayan nerede?
Beyefendi ya, siz utanmıyor musunuz böyle bizim gibi kızların odasına pat diye girmeye?
Benim
Gelecekteki eşimin yanında benden habersiz bir erkek duramaz oğlum.
Gelecekteki eş derken?
Biz Mine ile evleneceğiz. Has s**tir lan. Lan beynim oyun mu oynuyor ya? Lan bu bir kız oluyor bir erkek oluyor, anlamadım ben ya. Aç yüzünü aç. Al açtım birader. Ne işin var oğlum lan burada? Lan bak öldürürüm seni ha. Allah Allah. Lan ne yaptın?
Sanırım en baştan yapmam gerekeni yaptım.
Uyanınca ne olacak annenler?
Uyandığında her zamanki gibi tüm beyni sıfırlanır herhalde, ne bileyim. Sonuçta çarptıkça sıfırlanıyordur. Neyse hadi giy şunu. Anne çabuk gelir misiniz? A- ana! Kız ne olmuş ya buna, zebellak gibi yatmış yerde. Ahmet abi kafasını duvara çarptı ve yere düştü. Ay aslan oğlum benim. Aldın mı başıma yine benim sen, düştü geberdi. Gitti dalyan gibi çocuğum. Kaldırıp da koltuğa yatıralım bari. Ama yok görmüyor musun? Eşek ölüsü gibi yatıyor. Nasıl kaldıracağız biz onu, yatsın zıbarsın. Size yardım etmek çok isterdik ama bizim Sema'yla acilen etüde gitmemiz lazım okula.
Melda'yla yani benle teyzeciğim.
İyi bir kıza benziyor Melda. Mine'yi gözünün önünden ayırma da erkeklere de yanaştırma.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz Ahmet abi. Görüşürüz.
Kız Mendebur, benim Mine bu oğlanla olmaz.
Ay sen neyi varmış benim oğlum?
Ah kafam.
Yok kız vallahi ben vazgeçtim.
Kurtulduk mu?
Yani tam olarak sayılmaz ama en azından şimdilik.
Hadi gel.
Bu arada kurtulmamın şerefine en az yüz bin like atarsanız sevinirim. Gidelim. Ve kanala da abone olmayı unutmayın.
Aha gidiyor kızlar bak. Hadi görüşürüz.
Anne.
Uyandı.
O nerede?
Diyorum ben sana Mine'yi seviyor.
O değil. Güzeller güzeli olan oy bakışına kurban oldum. Mavili kızı diyorum anne.
Melda diyor bu. Ah, Yeni talibimiz belli oldu. Oldu bu iş.